Bir lise öğrencisi olan Enes meslek seçimi için araştırma yapıyor ve kimya biliminin uğraş alanlarını incelerken bazı kimya disiplinleriyle ilgili şekildeki bilgilere ulaşıyor. Anorganik kimya, organik kimya, biyokimya, analitik kimya ilgili bazı bilim dalları verilmiş. Kimyanın ana bilim dalları. Bunlarla ilgili bir internet haberi dikkatini çekmiş. Haberdeki çalışma kimya bilimi arasındaki ilişkiyi değerlendiren Enes yargılarından hangilerine ulaşabilir diye sormuş. Tarımsal faaliyetlerdeki amaç birim alandan daha fazla nitelikli ürün almaktır. Yani burada bir analiz etme işi var. Tarım sektöründe azot, fosfor ve potasyumlu gübrelerin giderek artan miktarda kullanılması diğer besin elementlerine olan ihtiyacı yükseltmiş. Magnezyum, kükürt gibi besin elementlerinin noksanlıkları görülmeye başlanmıştır. Çevreyi kirletmeden, birim alanda amaçlanan verimi azaltmadan, ürün kalitesini bozmadan bitki ve ürün gelişimini sağlamak dengeli bir gübreleme ile mümkündür. Bilinçli ve dengeli bir gübrelemenin ilk adımı ise toprak analizleri ile bitkinin beslenme düzeyinin belirlenmesi, buna göre gübreleme programının hazırlanmasıdır diyebiliriz. Haberdeki çalışmalarla kimya bilimi arasındaki ilişkiyi değerlendiren Enes hangilerine ulaşabilir demiş. Toprak analizleri için yapılan işlemler analitik kimyanın alanına girer. Analiz diyorsa mutlaka analitik kimyanın alanına girmek zorunda. Azot, fosfor, potasyum ve bitki yapısına etkisini biyokimya inceler demiş. Şimdi azot, fosfor, bu azot, fosfor ve potasyum gübrelerinin giderek artması bazı bitkilerde besin değerlerine, besin şeylerine ulaşmamasını, yani elementlerin bu bitkilerde noksanlıkları yani eksiklikleri görülmeye başlamış ki bunu inceleyen de zaten biyokimyadır diyebiliriz. Gübreleme programı anorganik kimyanın çalışma alanına girer. Burada iki tane bilim dalı var. Anorganik kimya alanına girmemekte. Birisi biyokimya, diğeri analitik kimya. O yüzden birinci ve ikinci öncül doğru, üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. Hemen 12. soruya bakalım. Cabir bin Hayyan bu çalışmaları kimyanın hangi alt disipliniyle daha çok ilgilidir demiş. İslam dünyasında kimya biliminin temelini atan Cabir bin Hayyan kurduğu laboratuvarda maddeleri saflaştırarak elementler elde etmeye çalışmış. Araştırmaların deney ve matematik üzerine yapmıştır. Bazı bitki ve minerallerden arsenik tozu, sitrik asit, asetik asit, sülfürik asit, nitrik asit ve hidrojen klorür gibi maddeleri keşfetmiş. Daha sonraki çalışmalarında nitrik asit ile hidrojen klorür karışımının 1'e 3 oranında Kullanarak kral suyu adı verilen altın, platin gibi soy metalleri çözen karışımı elde etmiştir diyebiliriz. Burada matematik ve deneylerini matematik üzerine temellendirdiği için bir hesaplama söz konusu olacak ki bu hesaplamalar 1'e 3 oranında ve bazı bitki ve minerallerden. Şimdi bitki deyince hemen biyokimyaya gidiyor insan ama şimdi burada bu çalışmalar hangisi daha çok ilgili olduğu için burada mesela sitrik asit de var. Bunların asetik asit, sitrik asit organik kimyanın alanına girmekte. Daha sonra tuzlar var. Nitrik asit, bu asit, sülfürik asit, hidrojen klorür gibi asitler anorganik kimyanın alanına girmekte. Fiziko kimyanın alanına burada giren bir şey yok ama bunlar da olsa, bunların tamamı da olsa deneylerini matematik üzerine oturttuğu için deney ve matematik üzerine oturttuğu için analiz yapması gerekecek. O yüzden cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Hemen 13. soruya bakalım. Gazete haberindeki araştırmada kimya alt disiplinlerinden hangileriyle çalışılmıştır? Analitik kimya, organik kimya, biyokimya. Bakalım tek tek bulmaya çalışalım. Kekik yağındaki mucize. Neredeyse tüm kırsal bölgelerde kendiliğinden yetişen kekik bitkisinin özütlemi ile elde edilen kekik yağının canlı yapısında kolon kanserine neden olan ve bu hücreleri öldürürken sağlıklı hücreleri öldürmedi ortaya çıktı. Bu cümleden anlaşılan biyokimyanın kesinlikle olduğu. Bu etken maddenin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinin bulunduğunu söylüyor. Bunlar da bulunuyorsa demek ki organik kimyanın alanına girmektedir diyebiliriz. <clears throat> Burada bunların miktarları hakkında da yorum var. Çünkü karbon, hidrojen, oksijen varsa bunlar hakkında da yorum olacağı için o yüzden birinci öncülde bu analitik kimyanın alanına girer diyebiliriz. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Hemen 14. soruya bakalım. Tabloda elementlerin sembollerinin Latince isimlerinden türetilmesine ait bazı örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir diye soruyor. Karbon C ile, azot N ile, sodyum Na ile, bor B ile gösteriliyor. Elementin Türkçe adı bakır, element kubrum, sembolü Cu şeklinde gösterilmiş. Neon Ne şeklinde ki bu ifade de doğrudur. Berilyum Be, Baryum Br değil B A olmalı idi. Nikel Ni şeklinde gösterilir. O yüzden yanlış seçeneğimiz D şıkkıdır diyebiliriz. 15. soruya bakalım. Tabloda yer alan bileşikler bir element sembolü en az iki farklı bileşiğin formülünde yer alacak şekilde kimya laboratuvarındaki dolaba yerleştirmek isteniyor. Bir elementin sembolü en az iki farklı bileşiğin formülünde yer alacak şekilde kimya laboratuvarına dolaba yerleştirmek isteniyor. Buna göre hangi bileşik bu dolapta yer almaz diyor. Şimdi şurası çok önemli. Bir elementin sembolü en az iki farklı bileşiğin formülünde yer alacak şekilde dolaba yerleştirmek isteniyor. Şimdi tek tek bakalım. En az iki bileşikte yer alacak. Hidrojen, hidrojen 3, 4, 5 fazlası var. En az ikisinde var. Oksijen yine hepsinde mevcut. Sıra sıra gidelim. Klor bir burada var. Bir de burada var. Klorumuz. Karbonumuz bir burada var. Bir burada var. Daha fazlası var mı? Daha fazlası yok. Ha, bir tane de burada varmış. Oksijene bakmıştık zaten. Oksijene bakmıştık. Kalsiyuma bakalım. Kalsiyum yine en az 2 bileşik, hatta 3 bileşikte mevcut. Azot yine 2 bileşikte mevcut. Sodyum yine 2 bileşikte mevcut en az. Hidrojen de zaten başlangıçta kontrol etmiştik. O zaman kükürt birden fazla bileşikte olmadığı için zaçyağı bu sorunun cevabı olur diyebiliriz. 16. soruya bakalım. Elif element sembollerinin nasıl oluştuğu ilgili bir araştırma yapmış ve şu bilgileri elde etmiştir. Element sembolü oluştururken Latince adının ilk harfi veya ilk iki harfi esas alınır. Tek harfli sembollerde harf büyük, iki harfli sembollerde ilk harf büyük, ikinci harf küçük yazılır. Bu bilgilere göre Elif tablodaki elementlerin sembolleri yazarken ulaştığı sonuçlardan hangisi doğrudur? Sembolü K ile başlayan iki element vardır demiş. Şimdi hepsini bir yazalım. Nikel, Ni, karbon C, bakır Cu, kalsiyum Ca, sodyum Na, potasyum K, kükürt S, silisyum Si.
Hangisi doğrudur diyor. K sembolüyle başlayan iki element vardır diyor. K sembolüyle başlayan iki element yok. Potasyum elementinin sembolü P'dir demiş. Zaten hem burada hem burada ben gösterdim. Sodyum ve nikel elementlerin sembolleri aynı harfle başlar demiş. Hem sodyum hem de nikel N harfiyle başlıyor. O yüzden doğru cevabımız C. Sembolü S harfiyle başlayan bir tane element var. Hayır, hem kükürt hem silisyum. İki tane. Bakır elementinin sembolü Ba'dır demiş. Bakır elementinin sembolü Cu'dur diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen 17. soruya bakalım. Kimyada kullanılan sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri aşağıdaki gibidir. Günlük hayatta bazı maddelerin üzerinde güvenlik uyarı işaretleri tabloda verilmiştir. Biraz uzunca bir soruymuş. Deterjan doğayı kirletir demiş. Çevre için zararlı olan var. O zaman doğru. Kolonya ve fırın temizleyici alevden uzak tutulmalıdır. Kolonya ve fırın temizleyici her ikisi de yanıcı madde sembolü var ki o zaman bu da doğrudur. Kireç çözücü kullanılırken koruyucu eldiven takılmalıdır. Kireç çözücü bu. Kireç çözücünde tahriş edici aşındırıcı korozif var. Şöyle biraz daha fotoğrafı büyüteyim. Aşındırıcı ve korozif olduğu için eli zarar verebilir. O yüzden dolayı eldiven giyilmelidir diyebiliriz. Yani 3 öncül de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Hemen 18. soruya bakalım. Kimya laboratuvarında bulunan bazı kimyasalların üzerinde aşağıdaki etiketler vardır. A kimyasalı, B kimyasalı. Bu aşındırıcı korozifti. Bu yakıcı ya da oksitleyici. Bu çevre için zararlı. Bu da toksik ve zehirli maddeydi. Şimdi buna göre yargılanan hangileri doğrudur? A kimyasalı ile çalışırken eldiven takılmalı ve alevle kimyasal maddeye yaklaşılmamalıdır. Yakıcı dedik. Alevle yaklaşacak olursak alevi artırır. Birinci öncül olur. Doğrudur. B kimyasalı ile çalışırken çıplak elle temas edilmemeli ve koklanmamalı. Zehirli ve çevre için zararlı olduğu için temas edilmemeli çıplak elle. O yüzden dolayı koklanmamalıdır diyebiliriz. Ayrıca ikinci öncül de doğrudur. B kimyasalı ile çalıştıktan sonra atıklar hemen lavaboya dökülmelidir demiş. Çevre için zararlı olan bir şey lavaboya dökülemez. A ve B kimyasalları ile çalışırken gözlük, Önlük, eldiven gibi koruyucu ekipmanlar mutlaka yararlanmalıdır. Laboratuvarda çalışıyorsak bunlarla karşılaşırız. Bunlardan korunmak için koruyucu ekipmanları her türlü kullanmalıyız diyebiliriz. O yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkıdır diyebiliriz. 19. soruya bakalım. Yukarıda verilen bilgilere göre kullandığımız çamaşır sularının ambalajlarında hangi güvenlik uyarı işaretleri bulunması gerekir? Çamaşır suyu kimyasal adı sodyum hipoklorit olan temizlik ve hijyen amacıyla kullanılan bir temizlik malzemesidir. Temizlik sırasında oldukça kolaylık sağlamasına rağmen tahriş edici özelliği vardır. Kullandığımız çamaşır sularının kanalizasyon sularına karışması doğaya zarar verir. Doğaya zarar verir. Hava, su ve toprağı kirlettiğimiz gibi kullandığımız kıyafetler üzerinde aşındırıcı korozif etkiye sahiptir diyebiliriz. 19. sorunun cevabı C seçeneğidir. 20 soruya bakalım. Verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Değişik şekillerde vücuda alınan kimyasal maddeler bazen hemen bazen de yıllar içerisinde zehirli ve zararlı etkilerini gösterebilir. Bu etkilerden bazıları yorgunluk, kansızlık, unutkanlık, mide ağrıları, gözde sulanma, kızarıklık, alerji gibi hemen ortaya çıkabilen rahatsızlıklardır. Endüstride kullanılan pek çok üründe ağır metaller, kadmiyum, krom, kurşun, nikel, civa, çinko zararlı kimyasallar bulunur. Örneğin civa, böbrek sistemini, sinir sistemini, beyin fonksiyonlarını bozulmaya, DNA'da hasarlara, akciğerlere ve gözde tahrişe, deri döküntülerine, kusma ve ishal gibi zararlı etkilere neden olabilir. Kurşun en zararlı 4 metalden birisi olup hemoglobinin yapısında ve sinir sisteminde bozulmaya, kan basıncı yükselmeye, böbrek ve beyin hasarlarına neden olabilir. Tam paragraf sorusu olmuş bu. Elementlerin eksikliğinde canlı metabolizması herhangi bir reaksiyon göstermez demiş. Şimdi burada element eksikliğinden bahsetmemiş. Genellikle ağır metallerin rahatsızlıklarından bahsetmiş. Ağır metaller vücutta biriktiğinde çeşitli hastalıklara yol açabilir demiş. Ki cevap budur büyük bir ihtimalle. Gene diğer şıkları da okuyalım. Elementlerin insan sağlığı üzerinde sadece olumlu etkileri vardır demiş. Olumlu etkileri de var, olumsuz etkileri de var. C seçeneği yanlıştır. Bütün metallerin canlılar üzerinde vücut fonksiyonunu güçlendirici değil, deri döküntüleri, gözdeki tahrişe, DNA'daki hasarlara neden oluyor diyebiliriz. Ağır metaller yalnızca doğaya değil insana da zarar verir. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır diyebiliriz. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.